Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle başlıktan da anladığınız gibi son zamanlarda aldığım ürünleri paylaşmak istiyorum. Bunlar indirimli ürünler bu arada. Bayram indiriminde yakaladıklarımı, aldıklarımı göstereceğim. İlk önce kozmetikten başlıyorum. Maybelline Affinitone fondöten aldım. Bunun fiyatı yirmi lira ya da on dokuz lira falan olması gerekiyordu. yüzde elli ya da yüzde kırk indirimdeydi. Yanlış hatırlamayayım. Fişlerini attım çünkü. Bir tane sıfır üç numarasından aldım. Benim her zaman kullandığımdan. Bir tane Rimmel London'ın Lasting Finish kırmızı kapaklı olan fondöteninden aldım. Bunun renkleri hiç kalmamıştı. Kendi ten rengime uygun bir renk buldum. Elimde swatchladım, boynuma denedim. Tamam dedim, bu benim rengim. Kıza sordum ama onun numarası kalmadığı için ben de yüz değil, yanlış, iki yüz soft beige rengini aldım. Hiç de denemedim. Bilmiyorum. Bir makyajla bunu da sizinle birlikte deneyeceğim. Umarım koyu gelmez. Essence'in bir tane matte finishing pudrasını aldım. Bu transparan bir pudra. Şöyle beyaz gibi gözüküyor ama renk vermiyor kesinlikle. Benim daha önce kullandığım pudraların renkleri ten rengiydi. Yani şöyle bir olay oluyor. Mesela fondöteninizi sürüyorsunuz. Arkasından ten rengi bir pudra geçtiğiniz zaman o pudra sizinle aynı renk olsa, hatta bir açık renk olsa dahi grileşmeye başlıyor. Göz altlarım özellikle. O yüzden bir de transparan olanını denemek istedim. Şimdilik iki kere denedim. Fotoğraf çekimine falan da gittim. Bayağı memnun kaldım. Kesinlikle öneririm. Bunu da on beş liraya almıştım Eve mağazasından. Gratisten değil. Aynı şekilde bunu da Eve mağazasından aldım. Eve diyorum ama okunuşu şu şekil galiba. Bilmem, ev diye de okunabiliyor. Eva mı? Bilmiyorum tam. Bir tane highlighter aldım. W N yedi ya da V yedi. Bilmiyorum. Uyduruyorum bayağı isimlerini. Numarası yok. Zaten bundan da sadece bir tane vardı diye hatırlıyorum. Şöyle bir highlighter. Aslında elime swatchladığım zaman şöyle göstereyim hatta. Elime swatchladığım zaman çok güzel duruyor ama fondötenin ya da B B kremin üstüne sürdüğümde, hele de üstüne pudra geçmişsem kesinlikle belli olmuyor. Ya da bana öyle geliyor. Bilmiyorum. Mesela şu anda da suratımda o var. Bu birazcık Garnier B B kremin parlaması da. Sadece bununla ilgili bir şey değil. Bilmiyorum ya. Fazla sevemedim. Ya fiyatına göre idare eder diyeyim. on altı on yedi T L arasında bir fiyatı almıştım. Pastelle bunun arasında gittim geldim. Pastelinkini pek sevmemişlerdi okuduğum kadarıyla yorumlarda. O yüzden bunu denemek istedim. Ne bileyim, benim için pek aman aman aşırı bir daha alır mıyım? Almam bir highlighter değil. Sevenleri illaki vardır. Ama benim cildim zaten kuru olduğu için üstüne bir de fondötenin üstüne geçtiğim zaman fazla parlamıyor. Yani ben pek parladığını düşünmüyorum ya da öyle söyleyeyim. Mat duruyor. Nasıl anlatayım ki yani, böyle ışıl ışıl durmuyor. Mat duruyor.
Bence siz anladınız benim demek istediğimi. Daha sonra Maybelline'in bu övülen, hatta hemen hemen herkeste olan kapatıcısını aldım. Bendeki rengi sıfır bir Light. Bu yeni çıkan olanlardan galiba. Bu da bunun eski olanı var. Bu yeni olanlar da Eraser ama şu şekilde değişik. Biraz daha değişik. Diğeri daha renkli bir şey dışı. Diğeri daha hoş duruyor bence ama bunun da içini değiştirmişler muhtemelen. Çünkü ben yenisiyle eskisine yan yana koyduğum zaman eskisi bana nazaran ki sıfır bir ikisi de aynı renkte olmasına rağmen biraz pembe alt tonlu diyeyim. Bana o şekil kaldı. İkisini yan yana koyduğum zaman bu bari sarıydı. O yüzden ben kesinlikle bunu aldım. Çünkü sarı alt tonluyum. Daha sonra herkesin önerdiği Flormar'ın şu dip liner'ını aldım. İnce çekmesi için. Ama asla ince çekmiyor. Kalın çekiyor. Ben mi beceremiyorum diye düşünüyorum. Ama bence kalın çekiyor. Yani dinamik çekiyor, öyle söyleyeyim. Kapkalın da çekiyor değil. Benim istediğim, benim kullandığım genelde kıl uçlu eyelinerlar oluyor. Dip liner kullanmıyorum ben. Kullanmayı sevmiyorum. Ama dedim ki bir şans vereyim. Ama hep aynı şeyi kullandığım için Flormar'ın diğer eyeliner'ı kullanıyordum. Hatta Artlinet yazıyordu sürekli videolarımda, onu kullanıyorum. Kıl uçlu, çok rahat çekiliyor. Bir de bunu deneyeyim dedim ama pek memnun kalmadım. Ha, nasıl kullanırım? Sadece şu uç kısımlarına gelirim. En dip kısmında da diğer kıl uçlu eyeliner'ımı kullanırım. Onun bir anlamı olur mu? Olmaz. Diğeriyle de çünkü her tarafını zaten geçebiliyorum. Bunu da on bir liraya ya da on iki liraya falan almıştım. Gratis'in yüzde elli indiriminden. Ve benim hep kullandığım, en çok kullandığım, en sevdiğim saç ürünüm Elsevin Mucizevi Yağı'ndan durulanmayan saç kremi. Bunun bordo kapaklısını kullanıyorum ben. Bordo mu kahve mi artık her neyse. Çünkü bu kuru ve sert saçlar için. Diğeri biraz daha normal saçlar için olan bir şey. Diğerini de kullanıyorum, beğeniyorum ama bana bu birazcık daha yağlı yağlı geldiği için daha iyi saçımı nemlendirdiğine inanıyorum. Bilmiyorum. Aynı şekilde yağsı da bunun bordo kapaklısı bana birazcık daha şey geliyor. Nasıl diyeyim? Yoğun geliyor. Daha hoşuma gidiyor. Bunu da on liraya, yalan söyledim, on bir lira falan olması gerekiyordu. Yine gratis yüzde elli indirimden aldım. Yine gratisten aldığım Neutrogena'nın yağsız yüz nemlendiricisi yazan. İçeriğinden sonra bahsedeceğim ama ilk önce neden aldığımdan bahsetmek istiyorum. Ben genelde yüz bazı olarak da yüzümü ekstra nemlendirmek istediğim zaman da sürekli Bepanthol kullanan bir insanım. Bepanthol'ü seviyorum. İçinde yağ olmadığı için, sivilce yaptığını da düşünmüyorum. Güzel nemlendirdiğine inanıyorum. Gibi gibi gibi. Sonuç itibariyle Bepanthol'ü seviyorum. Ama videolarımda, yorumlarda en az on on beş kişi bana uzun süre kullanımında tüylenme yaptığını söyledi ve bunu genelde eczacı arkadaşlarının onlara söylediğini Belirttiler. Bu yüzden gözüm korktu açıkçası. En azından sürekli kullanmayacağım artık. Makyajın altına baz olarak kullanabilirim ama ekstradan yüzümü onunla da nemlendirmek istemiyorum. Gözüm tırstı. Şimdiye kadar ben öyle bir sıkıntı yaşamadım ama olur mu olur diye korktum. Gittim o yüzden indirimde kendime Neutrogena'nın yağsız yüz nemlendirici kremini aldım. Şimdi arkasını okuduğumda ilk kullanımdan itibaren sivilceleri temizlemeye yardımcı olur. Cilt bariyerini korumaya yardımcı olarak cildin yeni sivilce oluşumuna karşı daha dirençli hale gelmesini sağlar diyor. Düzeltici formu gözeneklerin derinliklerine inerek sivilcelere savaşmaya yardımcı olur. Cildin temel yapı maddelerine zarar vermeden doğal cilt bariyerini koruduğunu kanıtlanmıştır. Koruduğu kanıtlanmıştır diyor. Hafif ve kolay emilen formül falan filan bilmem ne. Ben bunu aldım. Yüzüme hiç uygulamadım. Direkt yorumlarına bakayım dedim. İlk önce almadan keşke yorumlarına baksaydım. Arkasında alkol, benzin, paraben ne isterseniz var. Yani içeriği biraz kötü. Biraz değil, bayağı kötü. Ve bu sabah akşam kullanılması gereken, açıldıktan altı ay sonra atılması, bitmesi gereken bir krem. Şimdi böyle içeriğe sahip bir ürünün sabah akşam sürülmesi ne kadar doğru olur bilmiyorum. Bittikten sonra tekrar alır mıyım bilmiyorum. Şimdiye kadar üç gün kullandım. Sabah akşam değil, sadece bir öğün kullanıyorum. Ya fazla nemlendirmiyor. Sürdükten sonra bir beş dakikaya geçtikten sonra cildiniz arıl arıl yanıyor. Benim özellikle kuru olduğu için daha da bir yanıyor galiba. Ya yanma dedim ferahlatıcı. Sanki nane, mentol gibi bir yanma. Ama bir süre sonra daha başlarda bu benim hoşuma gitse de bir süre sonra artık bayıyor. Af geçsin artık şu yanma hissi falan diyorum ben. Bilmiyorum. Bunu da on liraya mı on bir liraya mı öyle bir şey almıştım. yüzde elli indirimde. Bir daha alır mıyım bilmiyorum. Sivilce çıkartır mı onu da bilmiyorum. Bakacağım, göreceğim. İnşallah çıkartmaz. Bilmiyorum. Bu da böyle bir ürün. AliExpress'ten aldığım şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on ikili aslında. Bir tanesini ablama verdim. Şöyle bir tane uzun şunun gibi bir tane karıştırma fırçası daha vardı. Onu ablama verdim. on ikili AliExpress'ten aldığım fırça seti. Siyahlar birazcık daha sert, beyazlar biraz daha yumuşak. Linkini bulabilirsem açıklama kısmına koyarım ama bulabileceğimi hiç zannetmiyorum. Çünkü ben alırken bile bitmek üzere yazıyordu ürünün üstünde. Bunu da yirmi ya da yirmi beş lira civarı bir fiyata almıştım. Aslında daha düşük toz. Daha düşük fiyatları ama dolar yükseldiği için maalesef ülkemizde bunlar da tavan yaptı. Fırçam olmadığı için gratislerde de bir tanesine sadece yirmi beş lira falan bayıldığımız için ben de AliExpress'ten almak istedim. Bir ayda da elime ulaştı. Şimdilik memnunum, bir sıkıntı yok. üç beş tanesini kullandım ama geri kalanı hakkında pek yorum yapamayacağım. Kullanmadım çünkü. AliExpress'ten zaten bu şekil fırçalar bir sürü var. Hepsi hemen hemen aynı kalitede bulabilirsiniz. Yine AliExpress'ten kendime kirpik seti aldım.
beş tane çift. Bunun bir tanesini şu üsttekini kullandım. Kirpime çok büyük geldiği için uçlarından birazcık kestim. O şekilde kullandım. Bunu da on lira ya da on beş lira gibi bir fiyata almıştım. Ya, kıl kıl değil. Kalitesiz ama yine de iş görüyor bence. Ve kirpikten devam ediyorum. Bunu da oturduğum semtte bijuteri tarzı küpe kolye satan bir yerden aldım. iki buçuk lira fiyatı. Bunun daha bir sürü çeşidi vardı ama ben bir makyaj yapacağım. Birinin makyajını yapacağım. Yoğun yoğun olmasını istediğim için bunu aldım. Onu da ileriki zamanlarda inşallah videosunu çekip atacağım. Gratis'ten indirimdeyken yedi T L'ye altı doksan dokuz yedi liraydı. dört beş tane rengi vardı bunun. Ama bilmiyorum niye bunu aldık. Nur'la ikimiz gitmiştik. Normalde ilk önce sarısını alacaktık. Ballıydı. Sonra Nur dedi ki ben bunu alacağım. Dedim ki onu kendine alıyorsan bana da onu al dedim. Hani güzel kokuyordur diye. Sonra herhalde koklamadan <laughs> almış. Sırf pembe diye bilmiyorum. Hatta diğerinin fotoğrafını çekmiş. Bunu alırım sonra diye. Sonra Gratis'ten çıktıktan sonra elimizde bunlar vardı. E dedi ben bunu çekmişim, niye bunu aldık? Kokladık falan, faciaydı. Abartıyorum tabii, o kadar kötü kokmuyor ama e yine de bana hitap etmeyen bir kokusu var. B Beauty markası bu arada. Vücut spreyi. Yani vücudunuza sıkıyorsunuz, ferahlıyorsunuz. üç saniye falan sürüyor kokusu zaten. üç saniye sonra uçuyor. Hatta biz yoldayken deneyelim dedik. iki saniye sonra diğer arka taraftan döner kokusu falan geldi. Uçtu gitti. Öyle bir ürün bu da. Yani ne bileyim, pek gerekli mi bilmiyorum. Diğer kokularını bilmiyorum şimdi, şey de yapmayayım da. Ama bu pek bana hitap eden bir koku değil. Marketten aldığım bir alana bir bedava kampanyasında ben bunu uzun süredir kullanıyorum. Bunun Ipana'nın üç D White Perfection diş macunu. Bunu da on sekiz liraya almıştım ikisini. Normalde bir yerde on altı lira mı ne tanesini satıyorlar. Uzun zamandır severek kullanıyorum bunu da. Almışken iki tane oldu, iyi oldu. Benim dişlerim sıkıntılı. Neden sıkıntılı? Sigara asla tüketmeyen insanım. Çay, kahve çok çok nadir. Çaydan nefret ederim hatta. İnsan içinde falan içmek zorunda kaldığım zaman içerim, Caner'in falan zoruyla. Onun haricinde dişlerimin sararmasını hiçbir şekilde anlamıyorum. Meyve suyu çok içiyorum, yalan yok. Asitli de fazla aram yok ama nadiren kola içerim. Çok nadir kola içerim. Dişlerim sarı. Hiçbir zaman beyazlamadı. Çok çok bakmama rağmen ki en az günde üç kere dişimi fırçalayan bir insanım. Hatta Caner hastalık boyutunda falan diyor bana. Ama değil. Günde en az dişlerinizi üç kere fırçalayın. Neyse, annem bana hamileyken bayağı hastalanmış. Hastalandığı için de çok fazla antibiyotik kullanmak zorunda kalmış doktor tavsiyesiyle. O yüzden de benim dişlerimde lekelenmeler, sarartılar, çarpıklıklar, çupukluklar falan filan kalıcı olarak kalmış. Çünkü anneden bebeğe geçen bir şeymiş bu ki hamileyken Antibiyotik kullanmak çok çok daha kötü bir şey. Sonra benim diş etlerim falan aşırı derecede kanıyor. Dişlerim sallanıyor. Bayağı sıkıntılı dişlerim var yani. Hatta şu orta kısmında bazıları yazmış dişinde bir şey kalmış falan filan, saçma sapan yorumlar geldi. Şu aşağıdaki orta kısmında hiç et yok. Bildiğiniz et yok. Et koptu oradan bir beş sene önce falan. Boşluk, oraya işte iğne miğne sokuyorum ben, saçma sapan şeyler yapıyorum falan. Çok kanıyordu, sallanıyordu falan filan. Sonra ben onu oynadım böyle, aynen bu şekilde oynadım oynadım oynadım. Bir süre sonra o koptu gitti. Rahat bir beş altı senedir de etsiz yaşıyorum. O yüzden dişimin etinin ortasında boşluk var yani, hiçbir şey yok. Bir şey soktuğum zaman arkadan falan çıkıyor. Bu ayrıntıya da neden verdim bilmiyorum. Midenizi bulandırsam özür dilerim. Yine Gratis'ten indirimden aldığım altı T L'ye almıştım bunda. Wet n Wild'ın farını aldım. Şu ses bir giderse artık seçim arabalarının sesine artık gına geldi. YouTube'da yaptığım gibi beş saniye sonra geç de yapamıyorum böyle. Bütün gün geziniyorlar kapının önünde. Hepsi. Neyse, Wet n Wild'ın gratis indiriminden yüzde elli indirimden aldım. altı T L fiyatıydı gratisten. Ne yapayım acaba? Niye on kere gratis dedim? Böyle pembe pullu pullu farından aldım. Bunu neden aldım? Güzel olduğu için aldım. Niye aldım? Niye kendimi sorguluyorum ki durduk yere bilmiyorum. Swatchlamayacağım. Bununla da video çekeceğim çünkü. Bunu da kenara attım. Şöyle bir kutuda Carrefour'dan aldığım fiyatı on lira olan, hemen gösteriyorum. Gliss'in dört yüz milimlik saç bakım kremini aldım. İçinde keratin olduğunu söylemişler. Aşırı işlem görmüş saçlar için olduğundan hemen kaptım aldım. Normal fiyatına baktım. Normal fiyatı on iki liraydı. Ben böyle set halinde on liraya aldım. Bir de bunun makyaj çantası var. Tatlı bir şey. Bir sürü makyaj çantam var ama olsun, yine de beğendim. Zaten bunu tek almaktansa ikisini bir almak, daha ucuz almak mantıklı olduğu için hemen bunu da kaptım. Şimdi geliyorum kıyafetlerime. Bunu da Vialand'dan, Kokoshi mağazasından. Şöyle göstereyim. Şuraları şöyle lastikli. Böyle alt kısmı, şu bel kısmı da lastikli. Baya böyle aşağı doğru inen, diz altına kadar inen bir elbise. Rengi kiremit rengi, böyle turuncu turuncu değil. Böyle sarışına da yakışabilecek bir turuncu. Normalde cart turuncular fazla bana yakışmıyor. Fiyatı da çok uygun olduğu için hemen gösteriyorum. yirmi liraydı. Hemen kaptım. Sonra aynı yine Kokoshi mağazasından bu sefer de mavi olanı kaptım. Çok güzel değil mi ya? Cıvıl cıvıl tam yaz için. Artık bıktım kot, tişört, kot, tişört gezmekten yazları. Bu sene elbise giyeceğim. Tiril tiril elbiseyle gezeceğim. Kız olduğumu unuttum artık. Bunu da aynı şekilde beli lastikli. Şöyle altı yine Düz geliyor ama bunun tek farkı diğerinden şuraları fırfırlı. Şu tam uç kısımlarında fırfırlar var. Bu da yine diz altında. Bu da yine yirmi liraydı. Bir diğer elbisem de hiç giymediğim, şurada hala etiketinin sapı duran. Yine aynı mağazadan aldığım şöyle bir, şurası V gibi geliyor ama katlanıyor. Belinin kenarında bağlanmalık kuşağı var. Şöyle de eteği. Bu diğerlerinden biraz daha kısa. Uzun kollu. Kollarının bilek kısımlarında da lastikler var. Normalde ben bunu almayacaktım ama dedi ki Caner, diğerlerini aldım, bunu da benim için al dedi. Beğendiği için. Ben de tamam dedim, bunu aldım. Bunun fiyatı otuz liraydı. Bir tane de şöyle bir elbise aldım. Bunu Kokoş'tan almadım. Top Show markası. Oturduğum semtte bir mağazadan aldım. Şuraları işlemeli işlemeli. Buralarında püskülleri var. Böyle mini bir elbise bu da. Bunun uçlarından birazcık kestirdim çünkü çok uzun geldi bana. V yaka. Arkası da şu şekilde lastikli geliyor. Ama bir kere giymeme rağmen şuradan yırtıldı. Ve ben buna kırk lira verdim. Şöyle tatlı mı tatlı bir tane kırmızı çanta aldım. Bunu aldığım elbiselerin hemen hemen hepsiyle giyebileceğimi düşünüyorum. Bu arada bunu oturduğum semtten bir çantacıdan aldım. on lira fiyatı. Arife günü yakaladım. Her rengi vardı ama ben kırmızısını istediğim için kırmızı rengini aldım. on lira. on. on liraya aldım. Kırmızı bir ayakkabım var. Onun için bir çanta arayışındaydım uzun zamandır. Uygun fiyatlı. Bulunca hemen kaptım. Hatta ayakkabımı da göstereyim bir dakika. Biri kadife, diğeri deri bu arada. Ama olsun, ben yine de kombinlerim bunu. Sıkıntı yok. Benim son zamanlarda aldığım şeyler bunlardı. Umarım fiyat konusunda, fikir konusunda aklınızda kalıp da almadığınız ya da alıp da kullanmadığınız şeyler hakkında birazcık da olsa bilgi sahibi olmuşsunuzdur. Instagram adresimi şöyle bir yere koyarım. Takip etmek isteyenler takip edebilir. Beni izlediğiniz için, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.